Arkadaşlar, şekillerle ilgili bir sorumuz var. Yukarıdaki şekiller birer bütün olup kendi arasında eş parçalara bölünmüştür. Buna göre taralı bölgelere karşılık gelen ondalık kesirler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? İlk şeklimize bakalım. Taralı olan kısım üç bölü bir, iki, üç tamamı altıdır. Bu da arkadaşlar ondalık kesir olarak üçü altıya böldüğüm zaman sıfır tam onda beş yapacaktır. İkinci şeklimize bakalım. Burada bir tam, iki tam mevcuttur. iki tamı yazıyorum. bir, iki, üç parça taranmış. üç. Tamamına bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizdir arkadaşlar. Burada gerekli işlemleri yaptığım zaman iki tam binde üç yüz yetmiş beş yapacaktır. Yani üçü sekize bölersem veya ben bu ifadeyi arkadaşlar bin yapacak şekilde çarparsam paydasını sıfır tam binde üç yüz yetmiş beş olacaktır. iki ile toplarsam iki tam binde üç yüz yetmiş beş olacaktır. Üçüncü şeklimize bakalım. Taralı kısımlar bir, iki, üç, dört ve beş tane. beş bölü tamamı için bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, dört kere beş yirmi. Paydamız yirmidir arkadaşlar. Biz de buradan eğer ki paydayı yüz yapacak şekilde çarpar isek beşi yirmiye böldüğüm zaman sıfır tam yirmi beş yapacaktır. Yani ben bunu beş ile çarptığım zaman yirmi beş bölü yüz, o da sıfır tam yüzde yirmi beş olacaktır. Dördüncü şekle bakalım. bir, iki, üç tane taralı kısım var. üç bölü tamamını sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. üç bölü on. Bu da sıfır tam onda üç olacaktır. Şimdi şıklarımıza bakalım. Birinci şekil sıfır tam onda beş. Evet, birinci şekil. İkinci şeklimize bakıyoruz. iki tam binde üç yüz yetmiş beş. Evet arkadaşlar. Üçüncü şeklimiz sıfır tam yüzde yirmi beş ve dördüncü şeklimiz sıfır tam onda üç. Cevabımız C seçeneğidir. Arkadaşlar on dört bölü dokuz ifadesini ondalık kesre çevirelim. Bunun için biz on dördü direkt dokuza bölerek işe başlıyoruz. Bir defa bir kere dokuz, dokuz, kalan beş. beşte dokuz olmadığı için bir sıfır yazıp buraya da virgül koyuyoruz. ellide dokuz kaç defa vardır? beş defa. beş kere dokuz, kırk beş. Kalan beştir. bir sıfır yazdım. Bu sefer ellide dokuz yine beş defa. beş kere dokuz, kırk beş. Bu şekilde devam edecektir ve bu da bu şekilde devam edecektir. O zaman işlemin sonucu bir virgül beş şeklinde, beş beş şeklinde devam edecektir. Ve biz de bunu kısa yoldan arkadaşlar bir virgül beş, beşin üzerine çizgi, yani bir tam onda beş, beş devreden şeklinde ifade ediyoruz. iki bin dört Devlet Parasız Yatılı sınavında çıkmış bir soruyu çözelim. Burada ondalık kesirlerle ilgili bölme ve daha sonra toplama ve çıkarma işlemleri var. Bu işlemin en basit yöntemi virgül olarak sağa kaydırıyoruz arkadaşlar. bir, iki basamak, bir, iki basamak, bir, sıfır yazıyorum ve virgülü sağa kaydırıyorum. İkinci ifadede bir, iki, bir, ikinci olarak sıfır yazıyorum. Diğer ifadede bir, iki, bir, iki. Şimdi bunları tekrardan düzgün hali ile yazalım. on yedi bölü yüz yetmiş artı, burada paydamızda iki bin yirmi beş var. Pay kısmında ise arkadaşlar yirmi bin iki yüz elli eksi bin elli bölü beş yüz yirmi beş eşittir. Şimdi bu işlemi devam edelim. on yediler sadeleşirse burada bir ve sıfır da yanında on kalacaktır. Burada da bir. İkinci ifadede iki bin yirmi beş ile buradaki iki bin yirmi beş kısmını silersem sadeleşirse burada bir, burada bir kalacaktır ve sıfır ile beraber on kalacaktır pay kısmında. Burada ise bin elli beş yüz yirmi beşin iki katı olduğu için ikiye bir. Tekrar yazalım. bir bölü on artı burada ise on bölü bir eksi iki vardır. Şu işlemi öncelikle yapalım kolay olmasından dolayı. bir bölü on artı sekiz. O da arkadaşlar on kere sekiz seksen, bir daha seksen bir bölü on. Buradan sekiz tam onda bir, yani B seçeneğidir cevabımız. otuz dört tam binde kırk üç sayısını aşağıdaki sayılardan hangisi ile çarparsak bir doğal sayı elde ederiz? Bunun için virgülden kurtarmak benim için yeterlidir arkadaşlar. Virgülden kurtarmak için virgülü sağa doğru bir, iki, üç basamak kaydırmamız. Yani otuz dört, sıfır, kırk üç. Burası otuz dört bin kırk üç olacaktır. Şimdi üç basamak sağa kaydırmak için ben bunu bin ile çarpmam gerekmektedir. Cevabım D seçeneğidir arkadaşlar. Aşağıdaki eşitliklerden hangileri doğrudur? iki bölü beş artı sıfır tam on dört eşittir sıfır tam onda sekiz. Bunun paydasını iki ile genişletirsem dört bölü on burası artı sıfır tam onda dört eşittir. Bu kısım sıfır tam onda dört, bu da sıfır tam onda dört olduğu için sıfır tam onda sekizdir ve birinci ifade doğrudur. İkinci ifadeye bakalım. sıfır tam yüzde yirmi dört ile üç bölü sekizi bölersek bunu yirmi dört bölü yüz çarpı ikinci ifadeyi ters çevirip çarparsak eğer burada üç ile yirmi dört sadeleşince sekiz kalacaktır. sekiz kere sekiz altmış dört bölü yüz. Buradan sıfır tam yüzde altmış dört olacaktır ki ikinci ifademiz yanlıştır. Üçüncü ifadeye bakalım. altı virgül sıfır tam onda dört artı sıfır tam onda altı bölü iki. Buradan virgülü sağa doğru birer basamak kaydıralım. Evet. Buraya da sıfır yazarsam eğer bu kısım altmış bölü dört artı altı bölü yirmi olacaktır. Buradan da altmışı dörde bölersem on beş artı altı ile yirmiyi sadeleştirirsem arkadaşlar üç virgül on. Buradan da on beş tam onda üç yapacaktır. Üçüncü ifademiz de doğrudur. Dördüncü ifadeye bakalım. Yine virgülü sağa kaydıralım. Bir basamak, bir basamak, sıfır koyuyorum. altı oldu. İkinci ifade bir sıfır yazdım ve burayı sağa kaydırdım. Buradan altı bölü otuz eksi yedi bölü yetmiş ifadesinde gerekli sadeleştirmeleri yaparsak eğer şu kısım altı ile otuzu üçü sadeleştirirsem iki bölü on eksi yedi ile yetmişi sadeleştirirsem bir bölü on yapacaktır. ikiden bir çıktığı zaman bir bölü on. O da eşittir sıfır tam onda bir. Oysa cevap sıfır tam onda dokuz dediği için dördüncü ifade de yanlıştır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. bir ve üçüncü ifadeler doğrudur. A B ve C D doğru parçalarının uzunlukları şekildeki gibi cetvelle ölçülüyor. Buna göre A B, C D uzunluğundan kaç santimetre fazladır? Öncelikle A B uzunluğuna bakalım. A B uzunluğu bir, iki tam mevcuttur. iki tam. Diğer ifadeden de bir, iki, üç, dört parçaya bölündüğü için paydamız dört. bir, iki, üçüncü kısım alındığı için payda üçtür.
C D uzunluğuna bakalım şimdi de. C D uzunluğunda bütün aralar eşit olduğu için bir, iki, üç ve dört parça. Yani dört bölü dörtten burası da bir olur. Şimdi iki tam üç bölü dört ifadesini gerekli işlemleri yaptığım zaman iki tam yüzde yetmiş beş olacaktır. Buradan iki tam yüzde yetmiş beş ifadesinden biri çıkartırsam bir tam yüzde yetmiş beş olacaktır. Cevabımız D seçeneğidir.